Kimse yok mu? Alo! Bu arabanın sahibi kim?
Ta nereye sıçramış ya? Ya gitti bütün döşemeler. Ya kamyon temizlemem gerek. Jandarma böyle görürse, çantanda böyle silecek bir şey var mı böyle mendil falan?
Al bunu da sil.
Ne ki bu?
Neyse ne işte, sil onunla sen.
He, işe yarar mı?
Yarar herhalde.
Anam! Esat'tan işe yarıyor ha? Maşallah! Bütün kadı içine çekti. Kamyonete birkaç tane daha koymak lazım bunlardan ya. İyi misin?
Değilim. Hem de hiç iyi değilim. Ailem beni istemediğim birine verdi. Hem de hayvanın birine. Babamın adama borcu varmış. Karşılığında da beni mal gibi sattı. Ayhan'ı da mahalleden tanırdım. Kaçır beni buralardan dedim, olur dedi. Gönlüm olduğundan kaçmadım yani onunla. Şimdi burada böyle oturuyorum işte.
Vay vay vay. Kim bu? Beyaz donlu Aynur mu? Yoksa kendine Mine dedirten koca götlü Emine mi?
Kardeş.
Lan! Bu ne lan?
Ayhan.
Ha siktir! Bu ne lan? Ne yaptın oğlum sen?
Vallahi bir şey yapmadım. Bütün suç karayollarının. Olsa olsa 8'de bir kusurluyum.
Ne saçmalıyorsun lan? Sen mi öldürdün bunu?
Sayılır. Kısmen. Ama isteyerek olmadı.
Ben miymişim cenabet? Neyse. Niye kaçtın benden?
Kusura bakma kardeş. Tabancaları görünce korktum birden. Yoksa kaçmazdım vallahi.
İlk defa mı tabanca görüyorsun?
Yok canım. Gerginim biraz. Sabahleyin o adamı da vurunca.
Ne? Sen birini mi vurdun?
Kısmen. Yani önceden ölüydü zaten. Ya kardeş. Çok özür dilerim. Bak ben ettim, sen etme. Tek başıma sıyıramam bu işten. Sen bilirsin bunları. Bana yardım et. Bak ne yapacağım ben şimdi, bana yardım et.
Dur, dur.
Allah'ım ne yapacağım ben ya? Her tarafım ölü oldu. Ne yapacağım ben ya?
Başka branda var mı?
Branda? Olmaz mı ya? Olmaz mı? En az 10 kişi daha sararız vallahi.